Arkadaşlar biz ne yapıyoruz bilemezsiniz şu anda. <laughs>
Tam para bozduruyorduk.
Arkamızda bir çift belirdiler. Hanımefendi ikimizi de çok severek takip ediyormuş, izliyormuş. Sen eşine söyle. Eşi beyefendi de onu kırmamış, havaalanına bizi karşılamaya gelmişler. Doğancan da dedi ki, önce beyefendi dedi ki ne olur biz sizi götürelim. Dedi ki yok zahmet etmeyin.
Aman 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 araba gitti.
Doğan dedi ki valla ben de zaten yoruldum dedi. Taksi arayamayız dedik, bindik. Bu saatten itibaren başımıza bir şey gelirse, böbreğimiz çalınırsa abi önümüzdeki karı koca ne olur ne olmaz ama çok teşekkür ediyoruz öncelikle hanımefendiciğim.
Baktım. <laughs> He. Kız hele bir bak.
Çok bak bak sıfatın dökülmeye. Yalnız beyefendiyi tebrik ediyorum. Bu saatte herkes kalkıp gelmez.
Teşekkürler. Saat şu an 3 burada bu arada.
Allah razı olsun. Garibi de bu dertten kurtardınız. Öyle sen uyanık apti.
Kadir kibarlık yapıyor. Hadi kalk gidelim ya dedim.
<laughs> Sağ olsunlar, güler yüzleriyle güzel karşılandık. Hadi gidiyoruz bakalım. Otele varana kadar story atmazsam arayın polisi. Arkadaşlar evet merak etmeyin. Sağ salim indik şükürler olsun ki. Hanımefendi çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Kız bir gülme de bir sesini çıkar.
Beyefendiciğim çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Helali hoş olsun.
Bak kardeş ülke oldu nasıl belli. Hemen tuttu getirdiler. Yalnız herkes yazmış ki bizim kocamız olsa hayatta getirmez, bu adamın kıymetini bil. Ya çok memnun oldum tekrar. Sağ salim indik arkadaşlar. Merak etmeyin.
Böbreklerini soğumadık.
Evet benimki <laughs> gayet yerinde. Hadi hayırlı geceler, görüşürüz sabahleyin. Aa bak bunu hep görüyordum görüyordum merak ediyordum. Bilebiliyor musun? Göt lalesi.
Tanıdık geldi değil mi sana?
Kalk kalk. Bak abi kapansa. Bak arkadaşlar böyle lale oluyor.
Vay vay vay.
Açınca oturuyorsunuz. Bu halk arasında kaba tabirle göt lalesi dedikleri şey. Aslında bana birini andırdı da neyse. Arkadaşım benim sürekli koştuğumdan şikayetçi. Şu an terledim.
Terledim ya. Hayır, gidebileceğimiz tek bir yer var şu an bildiğimiz. Oraya da koşa koşa gittik mi ne kaldı geriye?
Diyor ki çabuk bitmesin yavaş yavaş.
Yavaş.
Tam da ben koşmuyorum bak yavaş yavaş. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Sen dur. Heh. Nasıl?
Senin ne düşün?
Evet.
Böyle.
<laughs> Oğlum ben hız koş. <laughs> Ben hızlı adamım, hızlı. Elim ayağım çabuk çabuk güpbüdü güpbüdü. Boşuna mı günü 48 saat yaşıyorum? Bunların götü ağır, alışmışlar yavaş yürümeye.
<laughs> Dayanın. Dayanın.
Dayanın.
Bu da geçecek.
Bekle. <laughs> Bu da gece.
Dayanın. Aa, dur.
Keçin.
Yandı mı?
Düğmeye tokunundan sonra gözleyin ve keçin.
Gözləyirəm. Gel, kırmızı yandı.
Mustafa gözleyin.
Aha gözledik.
Burada bir meyve suyu var arkadaşlar. Komposto, aslında komposto. Önce yeşil zeytin zannettim ama beyefendi tropikal meyve dedi, ismini söylemedi.
Tropikal demedi be, uydurma, meyve dedi.
Tropikal dedi.
Meyve dedi sadece.
Vallahi tropikal dedi.
Erik ulan bu, erik.
Yani ne erik, ne erikmiş. Tropikal dedi.
Azerbaycan tropikal ne işi var ya?
Niye?
Ne alaka tropikal meyve?
Dışarıdan gelmiş tropikal dedi adam.
Hayır, yöresel bir içecek bu, saçma sapan konuşma ya.
Peki Doğan bana ne dedi biliyor musun? Dedi ki bir yudum aldı.
Ne? <laughs>
Şekeri tam senin istediğin gibi.
Fazla.
Bal bal. Ama çok güzel. Ele hoş, ele hoş. Şimdi hemen canlı canlı fişte göstereyim. Biz o kebap mıydı?
Bir tane kebap yedik.
Bir tane kebap yedik. Bir ona bir bana olarak da. Ortaya da şöyle büyük bir tabak hıngel geldi. Bir tane büyük sürahi bundan da bir meyve suyu içtik.
Salata, bir de salata söyledik.
Salata vardı.
Ayrıca söyledik. Yoğurt da söyledik. Bunlar ayrıca.
Hepsi içinde 35 manat tuttu. Yani TL olarak 700 TL tutuyor.
Yani civarı, evet.
Biz İstanbul'dayken havaalanının orada hamburger yedik. İki tane hamburgere
İki tane hamburgere 1700 TL.
35 manat.
<laughs> Salaksın ya.
<laughs> Anlatamıyorum gülmekten. Orada şey var böyle, yıkıntılar var değil mi?
Tarihi eser diyoruz biz ona.
<laughs> Yıkıntı bile 5-6 tane taş var.
Tarihi eser.
Neyse işte taş üst üste böyle kötü şey olmuş. Yani bayağı eskimiş edilmiş.
Açık Hava Müzesi.
<laughs> Ondan sonra kız bir tane turist rehber dedi ki I can't take you kart uzatıyor. Dedim ki ya bir de yıkıntı dinlemeye sana para verir. Hayır, kale saray falan olsa anlarsın. Orada 4 tane taş yan yana düşmüş. <laughs> İnşaat malası gibi.
Burası da yıkıldı, burası da yıkıldı.
Yıkıntı dinlemeye bir de para vereceğim. Şu an bu gezdiğimiz yer efendim Kız Kalesi'ymiş arkamızdaki yer. Ve burada bir sürü böyle çarşı pazar var.
Bizim şeye benzer biraz da. Eminönü'nün küçük hali.
Dayılar orada. Okey oynuyor.
Bak dayılar orada okey oynuyor. O tavla oynuyor.
Ay ne okey be, tavla.
Açık hava tavlası. Men gülem gülüzüm ele her zaman solmaz. Benim kimi güzeli ele sevmemek olmaz.
Benim kimi güzel.
Hele sevmemek olmaz. Burada bir şeyleri böyle çeke çeke biraz söylüyorsunuz. İstanbul'a gelmedi.
Evet, sadece Türkiye'de değil Azerbaycan'da da sağ olsun hanımlar. Sokak sokak bizi mi arıyordunuz?
Evet, sizi arıyordum vallahi yazmışım.
Hanımefendi Instagram'dan yazmış ki Kadir Bey konum ekleyin, konum ekleyin.
Allah hakkı he.
E nasıl buldun ya?
Sizi arıyorum ben. Her şey yaptıkça ben diyor sür arabayı, orası sür,
Arabayı sürdürüyorum bunu, orası sür, burası sür diye.
Gene hoş geldiniz. Bak görüşmüş olduk en azından.
Vallahi. Bir çayımızı içelim.
Evet, sonunda sürekli aradığım, internette gördüğüm. Bunun ismi nedir?
Şeker bura.
Şeker bura. En çok bunu merak ediyordum. Zaten en büyük geliş amaçlarımızdan bir tanesi. Ve ikincisi, şurada hatta tamamı var. Ve ikincisi gerçek Azerbaycan baklavası. Şimdi bizim baklavalar biraz çıtır çıtır oluyor. Ben onu çok sevmiyorum. Ben daha böyle kalın kalın hamur hamur seviyorum. Bu benim tam istediğim gibi. Bunun hasreti için geldim ben buraya gezmeye.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neredesiniz, neredesiniz? Gittik biraz dinlendik. Bir kendimize geldik otelde. Şimdi tekrar çıktık, bir şeyler atıştıracağız. Yalnız mekan biraz müzikli, gürültülü, o yüzden dışarı çıktım. Çünkü bu akşam da sizlere güzel bir duyurum var. Büşra'nın sayfasında efendim altınlar, süpürgeler, farklı farklı hediyeler var. Yapmanız gereken sayfayı takip edip, onu takip ettiklerini takip edip hikayesinde katılım butonu var. Oraya tıklıyorsunuz. Daha sonra sonuçlar açıklanacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Azerbaycan gezimiz kaldığı yerden devam ediyor. Arkadaşlar şimdi öğrendim, Azerbaycan'da Şevket ismi kadın ismiymiş. Neriman ismi de erkek ismi. Hani biz kadında Fikret'e, Hikmet'e alıştık da Şevket. Değişik geldi. Üstüme hiçbir söz olmaz, yüreğim yaman güzeldi.
Aman güzeldi.
Üstüne hiçbir söz olmaz, yüreğim yaman güzeldi. Aklımı aldı Allah'ın cezası. Şimdi bir mekandan çıktık, bir diğer mekana gidiyoruz.
Evet, burada arkadaşlarımız var. Onlarla beraber yemek yedik. Ha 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 hi hi hi.
İnanılmaz müzikliydi.
Evet.